Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda İzmir hava sıcaklıklarına göz atacağız. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sıcaklık derecesiyle başlıyoruz. Urla otuz derece, Seferihisar otuz iki derece, Menderes otuz iki, Torbalı otuz üç, Bayındır otuz iki, Kemalpaşa yirmi dokuz, Turgutlu yirmi dokuz, Ahmetli otuz, Menemen otuz iki, Foça otuz, Karaburun yirmi altı, Çeşme yirmi dokuz derece. Bulut oranına bakıyoruz. Urla sıfır. Genel anlamda yüzde sıfırları görüyoruz. Bulut hiç gözükmüyor. Rüzgar hızına bakıyoruz. Urla on sekiz kilometre saat, Çeşme on beş kilometre saat, Karaburun altı, Foça on iki, Menemen on iki, Turgutlu dört, Kemalpaşa dokuz, Menderes on iki, Torbalı altı, Bayındır beş, Ahmetli beş kilometre saat. Nem oranına bakıyoruz. Urla kırk, Çeşme elli, Karaburun elli, Foça kırk, Menemen otuz, Kemalpaşa otuz, Turgutlu kırk, Ahmetli otuz, Torbalı otuz. Şöyle bakıyoruz. Saruhanlı kırk, Gölmara, Gölmarmara yüzde otuzları görüyoruz. Genel anlamda İzmir hava durumu bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler için çektiğim bu videolar için günlük günlük olarak çekeceğim bunları size. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.